Arkadaşlar video bitti. Bu ya üç ya da dördüncü part.
Aa, bir adam seni alır, haberin olsun.
Bir kişi de saklanıyor. Bir kişi de saklanıyordu.
Aynen aynen.
Acaba daha nereye kaçacağım?
Ben hemen bir alev
Aha, adam tıraş kılıcı falan nasıl yapmış?
alev yay neden alamıyorum?
Neredesin?
Alev yay alamıyorum. on iki sting, bir de kafa da var.
Aynen aynen, o bug oluyor. Bende de anlıyordu.
Neyse.
Kendin kendi yayına bak.
T N T.
Sen neredesin ki?
Abi yayım var ama bir de. dört iron mı what? Şimdi ben çöpe mi gideyim?
As başladı.
İşte çöpe gittim.
Lan mal adam geliyor sana.
Nerede?
Yok sen değil.
Aha gördüm adamı.
Adamlar team, sen bittin oğlum.
Hayır savaşıyorlar.
Adamlar team oğlum, team. Hiçbir bok olmaz. He.
Orospu'nun evladı, orospunun evladı, birine fokus attım, birine fokus. Yere kafa koydum.
As
Yere kafa koyan insan.
sıçtın abi, adam arkada bir ok attı ölüyor.
Oha! Elmas chestplate çüş. Ya bana ne de fokus atarsın? Orospu.
Aynen aynen da. Daha o timi kes. Lan mal timi kesmedi gittin al.
Aa bir kalbim var, nasıl keseyim?
Bu
Geçtim.
şuradan bak, iyi izle bak şuradan.
Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik ve bay bay. Tamam.
Bir daha hadi bir daha.